Şimdi sen de yazı tura yapacağız. Ben turayı seçiyorum. Yazı gelirse sen kazanırsın. Tura neresiydi lan? Yazı olan kısmı 1 liraydı herhalde. Tamam, yapacağız şimdi. Allah kahretsin. Şimdi tekrar yapacağım. Bu sefer düşürmüyorum. Direkt aldığım gibi gösteriyorum. Yazı geldi. Tebrikler, sen kazandın. Bunu gösteriyorum da arka taraf niye böyle ahiret gibi gözüküyor? Neyse işte kısaca sen kazandın. Tebrikler. Bugün yine Alan Bahar'a, Alan Bakar'a, Alan Bekir'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kim bu Alan Bakar? Bizim animasyonları yapan çizerin adı arkadaşlar. Tabi ona normalde Alan Baker, Alan Baker dememiz gerekiyor ama biz Alan Bahar diyoruz. Bizim Alan Bakar bu sefer de animasyon vs YouTube yapmış. YouTube'la animasyonlar kapışıyorlar. Evet, şu an izlediğimiz YouTube'da kapışıyorlar. Bu da yine Alan Bakar'ın yaptığı eski videolardan bir tanesi. Bu Alan Bakar serisini seviyorsunuz, ben de çekiyorum. Ve daha çok bu tarzda video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine suyumu doldurmamışım. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Animasyonumuz geldi. Burası YouTube logosunun olduğu yer. Televizyondan YouTube açıyor. Video 1. Video 2. Bu televizyonda nasıl YouTube açacağım? Bu televizyon eski bir televizyon arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, YouTube açtılar. Nasıl açtılar bilmiyorum. Götüyle açtı. Bir yeriyle açtı YouTube'u. Animasyon vs YouTube'umuz başlıyor. Şimdi eski YouTube bu tabi. Günümüzdeki YouTube'dan biraz farklı olabilir arayüzü falan.
Whoa, that's a full rainbow.
Videolarda takılıyorlar şu anda. Videoların kaliteleri de eski.
Double rainbow.
Evrim dansı. Güzel. Videolar gerçekten mükemmel. Bir tane oynatma listesi oluşturmuş en iyi YouTube videoları diye. Buradan sallıyorlar. Ne gelirse açıyorlar. Ama videolar güzel. Devam edin.
This is how I double my money.
Aha, sihirbaz adam açtılar.
Might be illegal.
What happens when you leave a burrito out for 2 months? Let's talk about that.
Bizim animasyon çok güzel takılıyor orada. PewDiePie var bak orada. Benim YouTube keşfetim. <laughs> Reklam çıktı. Animasyonda olsanız orada YouTube reklamlarından kaçamazsınız. Evet, geçtik.
Hey, how's it going, bros? My name is PewDiePie.
PewDiePie.
What?
Please.
What do you want? Stop.
Hey PewDiePie.
Bu 2006 videoları falan geziyor oğlum. Bu ne alaka? Tüm eski videoları buraya yollamış. Animasyon dövüşüyor burada. Yine orada reklam çıktı. Ha, kapat. Aferin sana. Canım animasyonum benim ya. Duyuyor beni. Animasyon vs Kayzer. Video dondu. Yok, sizin videonuz donmadı. Evet, bunların videosu dondu. Evet, düzeldi, aferin. Ayağınla böyle vurursan, siz de böyle video donduğunda, şu an mesela video donarsa ayağınızla bir tane vurun, düzeliyor arkadaşlar. Bu animasyonun yaptığı gibi. Evet, YouTube'a karşı sinirlenmeye başladı bak. Animasyon izleyecekler de izleyemiyorlar. Video sürekli donuyor. Bir de ekranı kıracaksın oğlum, yavaş sakin ol. Ne yapıyorsun YouTube ekranına ya?
YouTube canlanmaya başladı şu anda. İçinden geçecekler senin. Var ya. YouTube'un gözleri de varmış arkadaşlar. Tabi sizin ekranınızda böyle şeyler olmuyor. Çünkü siz vuramıyorsunuz oraya. Beğen ve dislike tuşları da el oldu. Aha. Animasyon. Şimdi içinden geçecek YouTube senin. YouTube'la dövüşüyorlar. YouTube dislike ve beğeni butonuyla beraber bunlarla onu durdurmaya çalışıyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. O butonlar el oluyor işte böyle. Tren çarptı. YouTube şey yapıyor, böyle rastgele video açıyor sağdan soldan. O videonun içerisindeki şeyler bunları etki ediyor. Bak şunun gibi araba çarpacak şimdi, buna izleyin. Aha video dondu. Tam çarpıyordu. Videoyu durdurdu bu yeşilli kankası bu. Ha beraber çarptırdı. <laughs> Tamam evet böyle. YouTube bug'ını bulmuş olayın. Her yerden bir şey çarptırtıyor. Çıkın ekrandan, çıkın ekrandan çıkın. Siz videonun içine girdiniz. Tamam ellerine vurdular, yok ettiler onu şu an. Çıktılar içinden. Suyun altına mı dalacaksınız? Niye bunu açtılar? Tiyatro modu, o vuracak herhalde o. Evet içine girdiler, tamam. Şu anda yüzmeye falan çalışıyorlar. YouTube baba takılıyor bunlarla. Havadayken <laughs> tekme tokat giriyor bunlara. Tamam, aşağı kaydırdı. Kurtuldular. Kurtuldular tamam. Bu videoyu 2017'de yayınlamış bu arada arkadaşlar. Eli yok oldu. Kaçın gidin yorumları okuyun. Tam ekran yapıyor, içine girecekler. Şu an videonun içine girdiler. Oo, YouTube işini biliyor. Hangi videoyu açacağını biliyor.
A baby born will die before the sin chocolate rain. The school books say it can't be here again, chocolate rain.
Evet. YouTube baba gerçekten işini biliyor. Kedi vuruyor bunları şimdi. Kedi çok güzel çalıyor ama.
Everything you need to know about life you can learn from vacuums.
Aha reklam. Reklam, geçmeyin reklamı. Reklamı geçmeyin.
Introducing DragVacs, because life is a drag.
YouTube'un artık kendisi basıyor reklamı geçe.
Hey folks, have a fantastic Tuesday. Welcome back to the Philip DeFranco Show, and let's jump into it.
Yine bir YouTuber'ın videosuna girdiler.
And the first thing we want to talk about today, one of the most requested stories of the past few days, and that is, when is it too far?
Benim videolarım da böyle çok hareketli. Kesin ben de vururdum bunlara. Sağdan soldan geçirirdim bu animasyonlara.
Hey, Apple, can you spit seeds? What? Like this.
Bunlar benim çocukluk travmamdı.
Ow! <laughs> What the heck is wrong with you?
Yine orada reklam çıktı. Kapat onu.
I'm an orange. Don't do that to a tomato.
Artık reklamla YouTube'u dövüyorlar. YouTube'a bak. YouTube'un like ya da dislike butonu bayağı hasar aldı. Patlayacak şimdi arkadaşlar. Butonlar gitti. Artık videoyu beğenemeyeceksiniz. Çünkü butonları patlattı animasyonlar. Tam buradan geri yeniden çıkın. Videonun içinden çıkın burada. YouTube sadece bakabiliyor şimdi. Bir şey yapamıyor YouTube. Dokunamıyor bunlara. YouTube hayır dedi, çıkma dedi. YouTube'da eskiden böyle bir şey vardı. Bu şu an kaldırıldı arkadaşlar ama böyle yazılar yazabiliyordunuz. Bunların içine link falan koyabiliyordunuz. Bu yine 2017 YouTube'unda falan vardı. Biraz daha eski bu. Evet, burada bunlar iletişim kuruyor bu arada. Ben onları okuyamadım size anlatmaktan. Çıktı. Hadi. Bunu yapmayı kesinlikle düşünme dedi. Bu kutunun içinde kal dedi bunlara yazıyla. Burası da kutu, evet. Buraya hapsetti bunları. Kendi yeni eller yaptı. Aferin. YouTube bayağı akıllı çıktı. Aha. Kapatma. Büyütme tuşu, ne kapatması? Tam ekrandan çıkma tuşunu aldı. Oynuyor bunlarla şimdi. Gidin ayarlardan videoyu yavaşlatın. Bir şey yapın. Git ayarlara git. Sesini kıs videonun. Bir şey yap. Videoyu durdursanız aşağıdan. Aha, diğer videoya geçtiler.
Good morning, Hank. It's Tuesday. Current me is actually on vacation, so this video is being made by 5 days ago me.
Bak orada orada diyor. Al hadi diyor.
I hope it has been a calm and peaceful 5 days.
Videoyu değiştirip alın onu. Biriniz videoyu değiştirsin, biriniz durmadan saldırsın. Alamıyorlar da.
Boom! Hey guys, it's Flula Borg.
<laughs>
How are you? I'm boom, boom,
Oo, YouTube bug'ını buldu arkadaşlar.
boom. Hey guys, it's Flula Borg. How are you?
Tekrar açıp açıp dövüyor bunları. Panda bir şey yapmaz, sakin olun. Pandalar uysal hayvanlardır. Bir şey yapmaz panda. Evet. Yapmıyor aslında da korktu orada, yavrusuna korktu. Aha! YouTube bug'ını buldu işin. Bunları dövüyor böyle. Aferin YouTube. O videoyu bir de sürekli oynatırsan bunlar hiç kurtulamazlar oradan. Bir şey çiziyor. Bir video açtı. Bu sensin dedi. Hayır, değiştirme. Arkadaş mı yapacaksınız kendiniz oradan? Aha! Bunları kapatabiliyordunuz arkadaşlar. Bunların yanında böyle çarpı tuşlar oluyordu. Bunlarla kollarını kapatıyor. Tekrardan kollarını oluşturdu. Bu istediği kadar oluşturur.
Otomatik oynatmayı mı kapatacaksın? Videoyu değiştirdiler. Ne yaptılar? Aha! Bunun elindeki şeylerin adı arkadaşlar bu annotations, böyle bir şey, böyle küçük küçük kutular içine yazı da yazabiliyorsunuz, link de paylaşabiliyorsunuz. Şu anda yok o dediğim gibi. Onları kapattı oradan. Videolarda görünmeyecek artık. Videolarda görünmezse YouTube'da bir şey yapamıyor. YouTube delirmeye başladı. Tam ekrandan çıkmayın dedi. Delirmeye başladı. Ne yaptın lan? Ha, beyin gücüyle yok ediyor bunları. Duruma uygun video açıyor arkadaşlar.
Hey, Vsauce, Michael here.
Tamam, ben anladım.
This appears
YouTube şu an tüm videolara sahip olduğu için tüm videolarda neyin nerede ne olacağını, neyin biteceğini biliyor. Onun için duruma uygun olarak video açıyor şu
blue.
I've seen people beat this, but I can't even get back on my own 2 feet.
anda. Markiplier açtı.
Welcome to Minecraft.
Minecraft videosu açtı. YouTube'u siz yenemezsiniz bu arada. YouTube biliyor tüm videolarda neyin ne olduğunu.
Really, Flappy Flooper, I think you and I are gonna go out to
Hadi orada tutarlar da tutamadılar. Hadi. Yine başka video açıldı. Bas bas. Çıktılar arkadaşlar. Çıktılar, tamam. Sıkıntı yok. YouTube artık basamaz da. İçine taktı. Büyütme tuşunu kendine taktı ve ona basınca büyüttü. Döv şimdi YouTube'u. Oh, YouTube'un hislerini videolarda görüyoruz şu anda. Ekran parçalanıyor. Ne oluyor? Aa, topu aldı oradan. Ayarlar tuşunu ne yapacaksın YouTube? Videoyu mu yavaşlatacaksın? Zaten yavaşlatmışlar. Yenilediler! Yenilerse de elleri de gelir tekrar. Her şey sıfırlanır yenilerse. Evet. Şu an tekrardan kolları olması lazım. Evet, tekrardan dislike ve beğeni butonları el oldu. YouTube eğleniyor tekrardan. Siz bittiniz diyor. YouTube takılıyor, evet. Yine duygu durumuna göre videolardan açıyor. Bizimkiler artık kahroldu. Bıktı artık. Al bunu tak dedi. Bana tak dedi. Bak yine savaşıyorlar. Siz bir şey yapamazsınız YouTube'a. YouTube çok akıllı. Alıyor, alıyor. Kırıldı. Artık tam ekran tuşu olmayacak. Ne oldu? Yeni bir video mu açtın? Sinirlendim diyor YouTube.
I'm
Feeling.
Quite.
angry.
Right now.
Aa, ben çok sinirli hissediyorum şu anda falan diyor.
Hey there.
You.
Little stick figures.
Hey oradaki sen. Sen küçük
It's time for...
You.
figürlersin.
Die.
Şimdi senin ölme zamanın geldi, tamam mı dedi. Hayır, öldürme YouTube, elleme bizim figürlerimize. Animasyon ölmez zaten bunlar bu arada. Orada tarih 2017'yi gösteriyordu. Vay be, bayağı geçmiş üstünden. 5-6 yıl geçmiş. Kendine bir sürü kol yaptı. Ve bunlara saldırıyor.
Tamam, kurtuldular. Hadi açın kanalı, açın. Video yükleyin, bir şey yapın. Çıkın buradan. Evet, video kısmından çıkın. Bizim turunculu ne yapıyor orada ya? Abone ol butonu fırlattı. İşte arkadaşlar siz de abone olarak şu anda böyle buton fırlatabilirsiniz. Siz direkt bu video yerinden çıkmak zorundasınız şu anda. Gidiyor. Gidiyor. Ayarlara bastı. Onları yok etti. Koluna vurdular. Bu sefer de yeşilliği aldı. En yukarı çıktı. Oo, güzel vuracak. Güzel vuracak. Yap bir şeyler yap. Yap bir şey aç. Bir şey aç. Aha! Su püskürterek oraya fırlattı. Ve yükleme butonuna gidiyor. Yükleme butonuna hadi bas. Basar arkadaşlar. Bastı. Tamam, kurtuldunuz. Bir daha o yükleme bölümüne sakın gitmeyin. Buraya da şimdi video çekin bir tane hemen. Video yükleyin. Canlı yayın açabilirsiniz bak. Bakınıyorlar. Kendini yükledi video olarak. Video yükleniyor. %95. Bir saniyesi kaldı. Yükleme tamamlandı. Playlist'e ekle diyor. En iyi YouTube videolarını ekleyecek kendini. Tamam. Şu an YouTube'u içeriden hackliyorlar o oynatma listesinden. Şu anda yüklendi videoları. Savaş yerine geri döndüler. Tamam. Şimdi 5000 video oldu orası. Kendilerini de yüklediler oraya çünkü. Bizim yeşilli gelecek arkadaşlar. İşte yeşilli bu sefer dev olur, bir şey olur, bunu durdurur. Tamam, o videoyu açmaya gidiyor. En aşağıda. Hadi. Hadi. Tam bastı. Yetişti. Hayır, yetişemedi. Ya bırak YouTube, bırak da şu videoyu bir açalım ya. Tıkla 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 tıkla. Bas. Tamam, bastı. Bizim yeşilli çıkacak şimdi oradan. Bak bak bak, yeşilliğe bak. Oo. Şu an YouTube'un ekranını kırdı. Bir şey de yapamıyor video olduğu için. Evet, dokunamıyor. YouTube'un içinden geçti arkadaşlar gerçekten ve şu anda patlattı YouTube'u. Evet, YouTube patladı. Tebrikler, YouTube'u bozdunuz şu anda. Koltuğunuz da yanmış zaten. YouTube'u yendiler. Aferin, güzel takım çalışmasıydı dedi. YouTube geri geleceğim mi? Çok sessizlik oldu. Ha, diğer arkadaşları geliyor ne oldu burada diye. Bunlar beraber kankalarla film izleyeceklermiş ama bunlar YouTube'da savaşınca bunlar daha yeni gördü savaştıklarını. Yaşıyorlar yaşıyorlar, sıkıntı yok. Hallettik diyor. Ama artık biz bittik, biz izlemeyeceğiz bir şey dedi.
Hayır. Hayır. Aa, videodan çıktığı için şu an videonun içinde de bir şey yok. Bunlar da şu an YouTube'da takılıyorlar. Bir tane video açacaklar. Kaçtılar. Bu ikisi direkt kaçtılar. Biliyorlar YouTube'un canlandığını. Neyse bunlar izlemeye devam etsin filmlerini. Aa, bunlar da animasyon açtılar. YouTube canlanırsa görürüm ben sizi. YouTube video donunca... Tamam izleyin ama video donunca sakın ekranı vurmayın. Vurmayın ekrana bak. Denendi onaylandı, sakın ekrana vurmayın. Vurma ekrana. Vurma ekrana, yapma. Hayır. Geçmiş olsun. Şimdi bu üçü de tekrardan YouTube'da savaşmak zorunda kalacak. Bizim yeşilliyle turunculu bildiği için kaçtılar hemen zaten. Güzeldi. Ben eğlendim izlerken. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.